Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şimdi bir redstone, yirmi tane redstone sistemine bakacağız. Yani hepsi çok güzel, bir uğraşıp yapmış. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Ben bu redstone devresini hayatta kalmada bakmak istiyorum. Çünkü daha eğlenceli olur galiba. Hayatta kalmada bakalım. Hemen hayatta kalmayı aldık. Bu ne oluyor? Değişik bir şey. Galiba bu odunu kırınca bunlar patlıyordu. İşte hemen öbürüne geçelim. Bu neymiş? T N T'ler küçük bir tane. Tamam, güzel bir makine. Güzel uğraşılmış. Evet, sıra benim en sevdiğime geldik. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini alıyoruz. Hemen bunların hepsini alıyoruz. Bundan sonra bana gelmiyor, farkındayım. Hepsini yere atıyorum. Çünkü yerden almak daha hızlı bence. Bunları alalım. Evet. Şimdi burada bir tane sandık olması lazım. Bunu hangi sandığa koyuyorduk? Şuna mı koyuyorduk? Galiba da ben yanlış bir şey yaptım. Dur hemen ben hunilerle yanlış bir şey yaptım. Huni tamamdır. Huni nereye doğru bağlıymış? Şuraya doğru bağlıymış. O zaman şöyle bağlıyoruz. Tamam, şimdi hepsini hemen böyle koyuyoruz. Evet. Huniyi almamız lazım buradan. Bu blokların hepsini koyuyoruz. Bunlara bakalım teker teker hareket edebilecek mi? Huniyi de koyalım. Evet. Şimdi videonun sonunda göreceğiz. Bu sandıklara bunları tek tek yerleştiriyormuş. Evet, bunu videonun sonunda bakabiliriz. Ve burada bir şey yazı var. Burada ne varmış? Bilmiyorum. Oraya sonra bakarız. Ee, buradan sonra şöyle bir yer var. Şimdi ben bu, bunu kır diyor. Bunu kırdık ve evet, üzerimize lav düştü. Şansa bak. Çok güzel ya. Şimdi evet, benim sevdiğim bir tane daha sevdiğim şey var. Buraya bir tane şey geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben şunları bir kırayım. <laughs> Ya bir şey yapacağım. Evet. Hemen öbürüne geçelim. Buraya bastık. Burada bir şey geldi. Evet. Altımız kapandı. Çok güzel. Şansa bak ya. Hemen buradan yukarı çıkalım. Şimdi benim en sevdiğime geliyoruz. Takas makinesi. Şimdi burada ne vardı? Heh, pardon, burada demir var. Ha, bu demirlere arkadaşlar şimdi bir tane buraya demir bırakalım. Buraya bir tane demir bıraktık ki bunu alıyor. Bir de şimdi et verecek. Bir demire vermiyor galiba. İki demire verecek midir? İki demire verecek mi? Evet. Üç tane et verdi. Şimdi üç tane koyarsak. Evet. Her demire galiba bir et veriyor. Bir tane koyunca kabul etmiyor galiba. O zaman bir tane daha koyup koyalım, iki olsun. Evet, bir tane koyunca kabul etmiyor. İki demire iki et diyor. Evet, bu arada bunları artık şey yapmaya başlamış mı? Altına yerleşmemiş demirler de. Elmaslar da yerleşmemiş. Bunlar, bunlar nerede kalıyor bunlar? Çok şaşırdım. Galiba bu çalışmıyor şu anda. Anlamadım bir şeyi. Neymiş? Love şey diyor. Ha, tuzakmış. Bu ne? Ee, değişik bir şey yazı var. He, gizli geçit. Ben şurada bir gizli geçit gördüm. Bu da güzelmiş. Bu ne? Demiş tahta butonlara bas diyor. Galiba bir kapı açılıyordu. Buradan da kapatıyorsun. Evet, bu da güzel bir uçak yapılmış. Yani burada burada güzel bir uçak yapılmış da. Bundan nasıl çalıştığını bilmiyorum. Hemen değişik yerlerine redstone bloğu koymayı deneyeceğim. Durun, bir şey diyor mu? Normalde bu uçağın böyle gitmesi lazım da. E ben bunu beceremem. Çalıştıramıyorum o yüzden. Bu neymiş? Hemen buna bakalım. Ne diyormuş? Close diyelim. Open diyelim. Açılıyor mu? Evet, açıldı. Güzel. Aa bak.
Açıldı, açıldı anda geçmemiz lazım. Evet, bu da güzel bir şey. Buna open diyorsunuz ve bu gidip açılıyor. Size bir labirent oluşturuyor. Labirent değil de gizli bir geçit oluşturuyor işte. Bu neymiş? Burada iki tane redstone var. Bu redstone ne yapacağız? Şuraya ve şuraya. Evet, çok güzel bir savunma sistemi. Bu savunma sistemini ben de size gösterebilirim. Nasıl yapıldığını biliyorum. Ben bunları hemen durduracağım. Evet. Videomda size bu savunma sistemini gösterebilirim. Veya makineyi. Evet. Bu kadar şey oldu. Şimdi hemen bu sandıklara bakalım. Olmadıysa videoyu bitireceğiz. Ha, dolmuş bak. Demir dolmuş. Kömür de dolmuş. Redstone da gelmiş. Ama öbürleri gelmemiş. Çünkü ben yanlışlıkla ben şuradaki huniyi kırdım. O yüzden gelmemiş olabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.